Doğan Bey, hani size tabii en başta durumdan bahsetmem gerekiyordu. Benim kalacak bir yerim yok.
Hı. Bunu neden bana daha önce söylemedin?
Tabii burada kalabilmek için sizden izin almam gerekiyordu. Ama yapamadım. Yani hiçbir şey yokmuş, her şey yolundaymış gibi yaşarsam yoluna girer diye düşündüm. Tabii bir yer bulunca hemen gidecektim ben.
Topla çabuk bütün eşyalarını. Acele et.
Olay yerinde yakalanan şahıslar amirim.
Ama olayla hiçbir ilgimiz yok.
Biz sadece araştırma yapmak istedik.
Tamam tamam. Birazdan anlatırsınız. Gençlerle ben ilgilenirim. Sen Yaşar'ın komşusu değil misin?
Evet.
Tamam ya, ben de nereden tanıyorum dedim. Şimdi savcı gelene kadar sizi biraz nezarethanede misafir edeceğim. Tamam? Hadi buyurun şöyle.
Topladın mı her şeyini?
Evet. İzmir usulü çemen. Bugün markette gördüm, dayanamadım, aldım.
Karnın mı aç?
Yo, yedim. Tokum yani. Yeni aldım ya, kıyamadım. Ama siz seviyorsanız size verebilirim. Yedikçe beni hatırlarsınız.